Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı işler. Bugün pazar. Hala biz dükkanımızdayız arkadaşlar. İşlerimiz yoğun. Çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar piyasada insanlar bize geliyor. İşte 60 veya telefonla arıyor bizi. 60 amper akü fiyatı soruyorlar genelde. Biz diyoruz işte bizim şu anda sattığımız en ucuz akünün fiyatı 2460 amper. Ama biz bu aküleri kabul ederken bunların testlerini yapıyoruz. Firmaya diyoruz ki kardeşim sen malının arkasındaysan bırak akülerin testlerini yapalım. Eğer testlerimizden olumlu sonuç alırsak akünüzü satarız. Yoksa onun dışında benim senin vaat ettiğin 60 amper veya 72 amperlik değeri ben görmezsem o aküyü ben satmam abi. Baştan konuşuruz. Tabii firmada bu aküyü sonuçta bir yerden alıyor. İçinde ne olduğunu o da bilmiyor. Onun da suçu değil. Biz testleri aldığımız zaman abi aküyü çıkıyor zaten. İçindeki kaç amper olduğu çıkıyor. Şu var arkadaşlar, 60 akülerin hepsi yani amper saat üzerinden hesaplanır. Yani bugün panel için de geçerli, bisiklet aküsü için de geçerli. Kurşun asit, EFB, AGM, bütün bildiğiniz aküler için amper saat olayı geçerlidir. Bunu da testleri nasıl yapılır abi? Bizim DL24 dediğimiz kapasite cihazlarımıza bağlarız biz o aküleri full şarj edip, çünkü adamın şarjı eksik olabilir, o da onun problemi. Şarj ettikten sonra cihaza bağlarız. Deriz ki kardeşim bu aküyü 5 amperle deşarj et. Yani boşalt. Test bitti mi? 10.5 her akünün sınırıdır abi. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bir tane far ampulüyle akünüzü test edebilirsiniz. Kaç amper olduğunu bulabilirsiniz. 10.5 sınırınız. Ondan sonrası matematik, amper çarpı saattir. Yani kaç saat gitti? 4 saat çarpı 5 20 amper var gibi düşünebilirsiniz. Bu işe başladığımdan beri arkadaşlar biz dürüstlüğümüze kesinlikle ödün vermedik. Yani nedir? Hani bu aküdür, ucuzdur diye biz ona sarılmadık. Yani hakkı neyse adam bana vaat ettiğini yerine getirmek zorunda abi. Ben bu şekilde bu mantıkla bakan bir insanım. Kendi aracıma takmadığım aküyü başkasının aracına takmam. Ha, marka dediğim aküler için de geçerlidir bu. Ben 60 amper saat veya 72 amper saat aküde göreceğim abi. Bana vaat ettiğini ilk önce firma yerine getirecek. İşte bu bazı arkadaşlar da buna kanıyor. İşte 1500 lira akü gidelim alalım. Ama arkadaşım bak testlerde şimdi birazdan testlerde göreceksiniz. Akünün verdiği bana 33 amper. Sen 60 amper saat akü aldığını zannederken 33 amperlik bir aküye bu parayı veriyorsun arkadaşım. Farkında bile değilsin. Çünkü göremezsin, bilemezsin. Ancak işi bilen bir adam onun ölçümlerini yapar ve içindeki net amperi sana söyleyebilir. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar testleri seyredelim. İki tane aküyü test ettim. Birisi de yeni bir firmanın. Bize Serkan Akü getirdi. Serkan Akü'nün tek bir özelliği vardır abi. Bir aküyle bir firmayla anlaşma yapacağı zaman aküyü getirir bana, testlerini yaparım. Ben okey dersem o aküyü alır, stoklarına koyar ve satışına başlar. Ha, dürüst bir adam, dürüst bir insan. Tavsiye eder miyim? Evet, ederim.
Birçok yerde 7 tane şubesi var firmanın. Ve bu adam da benim kafamda bir adam. Yani dürüstlüğünden ödün vermez abi. İnsanları kandırmaya yönelik hiçbir şekilde hiçbir hareketi yapmaz. Herkese herkese hayırlı günler. Testlere geçiyoruz arkadaşlar. Bir beğeniyi, bir yorumu, ne bileyim veya da bir favorilere eklemeyi, bunlara dikkat edin. Çok insan ulaşan arkadaşlar bu video. Bizim de derdimiz yok ki insanlar bilinçlensin abi. Tek o amacımız o. Zaten sayfada yüzlerce video var. Hepsi bizim bilinçlendirici, aydınlatıcı videolardır, öğretici videolardır. Seyredin arkadaşlar. Herkese herkese hayırlı günler. Selamünaleyküm arkadaşım. Dün bırakmıştım bu aküleri. Bak arkadaşım 33 amper akü. Yani senin şu akün 60 amper saatlik akün bize 33 amper verdi. 75 amper saat dediğin akü de 49 amper. Yani 25 amper eksik. O da burada. Yani alttaki gene idare eder ama üstteki 60 amper artı diyor, bak 3 amper diyor. Şurada yazmış. Yani 30 amper, 33 amper bir akü. Bilgin olsun. Şimdi şarj edeceğim bunları. Ondan sonra sana teslim ederim. Yani dedikleri gibi işte 60 amper saatlik bir akü değil bu. Alttaki de 75 amper saatlik bir akü değil yani. Anlatabildim mi? Olay bu. Neyse görüşürüz kardeş. Yani işte kardeş, ben bu aküleri değil satmak, yani dükkanıma öyle sokmam. Çünkü ben prensip olarak kendi aracıma takmayacağım bir aküyü başkasının arabasına takmam abi. Onun için maalesef testler olumsuz kardeşim.
Tamam.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar şimdi bazı müşteriler bize geliyor, diyor ki işte 60 amper akü ne kadar? Biz de işte diyoruz ki en ucuzu 2400 TL falan diyoruz. Veya işte 2200 liraya geliyor, 2000 liraya geliyor vesaire vesaire. Adam diyor ki 1400 liraya bir akü var abi diyor. Yani daha ucuzu var diyor. Şimdi videoda hepsini anlattım arkadaşlar. Yani o işte 1400 lira, 1500 lira aküyle hani markasız bir akü ama adam ne yapıyor? Bunu ucuza mal etmek için plakalarını inceltiyor. Ne bileyim veya eksik koyuyor. Tamam mı kardeşim? Ve değerleri videolar var. Anlatmaya çalıştım zaten videoda. Bakın arkadaşlar bu da bizim Serkan Akü'nün getirmiş olduğu bir akü. Bakın gelin bakın, markası Auto Pro. Tamam mı kardeşim? 60 amper 490 SA yazıyor. Gördünüz mü? Ama bak bu adam ne yapmış? Hakkını vermiş bu akünün. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bakın gelin. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle yapayım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın kapasite 60 amper 153 Miliamper. 15 saat testi gitmiş abi akünün. Ve bana 60 amper bu akü vermiş. Ha bu akü arabaya takılır mı? Takılır. Neden? Çünkü akülerin bütün hepsi abi amper saattir aküler. Tamam mı? Yani üzerinde bir akünün üzerinde 60 amper yazıyorsa abi benim bu cihaza bağladığım zaman o aküyü 60 amper olarak almam gerekiyor. Ben de diyorum ki cihaza 5 ampere bunu deşarj et. Sonuç bittiği zaman ben burada 60 amper, kapasite yazan yerde 60 amperi görmem gerekiyor. Ki o benim verdiğim parayı o akü hak etsin. Şimdi bundan önceki yaptığım aküde ne çıktı abi? 33 amper çıktı mesela. Sen 1400 liralık akü aldığın zaman arkadaşım 60 amper saatlik bir akü almıyorsun. 33 amper saatlik bir akü almış oluyorsun. Aradaki fark bu. Yani hani bir söz var ya arkadaşlar. Ucuz etin yahnisi ucuz olur. Mevzu bu. Onun için arkadaşlar tabii size hani bizim dükkanımız gibi böyle teknik donanımı olan dükkanlar olmadığı için sen bu aküyü adam sana 60 amper olarak saat olarak satıyor. Ama bizim işte prensip olarak biz şunu söylüyoruz. Ben dükkanımdaki sattığım bütün aküleri kardeşim, kendi aküm arabama takmadığım hiçbir aküyü başkasının aracına takmam. Bize satmam o aküyü. Dükkanıma sokmam abi. Benim de böyle bir prensibim var. Testlerini yaparım. Eğer adam akünün arkasında duruyorsa getirir bak Serkan gibi bana. Abi şunun testlerini bir yap der. Ben de yaparım kardeşim. Burada yayınlarım. Ha adamın aküsünü getiren gelen firmada bizim akümüzü sat dedi. Ben kardeşim dedim ki prensip olarak bu iş gibi. Abi biz akümüzün arkasına çıkanları gönderdim arkadaşa. Ama aküyü flüladım çünkü işin içinde hukuki sorumluluklar olabilir. Kesinlikle akünün markasını belirtmiyorum ama çıkanın bu kardeşim ve ben reddettim bu aküyü. Şu an dükkanıma zaten sokmuyorum. Ama bu aküyü çektim neden? Çünkü benim akücüm getirdi. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.